Selamünaleyküm arkadaşlar. Dereçine bölgesinde çıtır badem. Bizim burada şu anda çıtır badem yeni e, üretimi yapılıyor arkadaşlar. Tam layıkıyla yaygın değil. Onun için size bir çıtır badem budaması göstereceğiz arkadaşlar. Etekteki boş fisilleri çıkaracağız arkadaşlar. Yani tam önce ağacımızı yukarıda taş oluşturmak için alttaki boş fisilleri çıkaracağız arkadaşlar. Bir de bademde arkadaşlar dışa doğru açarak aynen bu şekilde burada yeni bir taş oluşturacağız. Buradaki da arkadaşlar taşa baskı uygulamaması için bu budağımızı da dışarı doğru açacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir açım yapacağız arkadaşlar. Her daima bademde de öbür ağaçlar gibi arkadaşlar birbirine baskı uygulayan dallarımızı her daima seyreltme yoluyla arkadaşlar yönlendireceğiz. Burada dörtlü bir çatı oluştu arkadaşlar. Yukarıda tekrardan fazlalık olan buradaki çatıyı açıp buradaki çatının rahatlamasını sağlayacağız arkadaşlar. Bu buna baskı uyguluyor. Onun için bunu da alacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir bademimizde çatısını oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bu altta oluşan bir ayrı bir çatı, burada oluşan bir ayrı bir çatı oldu arkadaşlar. Bunda da uç fazla vurmuyoruz. Bu şekilde yeni olduğu için bu şekilde bir budama yapıp taşlama yapıp bırakıyoruz. Gelecek yılda da tekrardan bunun üzerinde bir işlem yapıyoruz arkadaşlar.